Hayırlı sabahlar. Sisli bir güne başlıyoruz. Sis var. Nasıl gece ne oldu onu anlatayım. Işıkları söndürdüm odada burada. Yatağa yattım uyumak için. En çok 4-5 dakika geçti. Bir tane hayvan sahiplerini de duydum. Onların sesini de. Geldi tam pencerenin karşısına diye. Sonra tepki vermedim. Panjuru falan açmadım. Baktı açmıyorum. Tekrar. Sonra pes edip gitti. Tesadüftür. Kendini bilmez. Pardon, ne diyordu doktor ya? Görgüsüz, görgüsüz hayvan sahipleri. Hepsi öyle. Tümü. Şeytanın kulları hepsi. Bense geleceğini biliyordum. Hiç şaşmaz. Neden? Çünkü öncesinde asitler başladı, kaşıntı asitleri. Ben de bazı yorumlar yazdım. Elektrik yine gitmiş lambasında. <laughs> Böyle açığa çıkarıyorum şeytanı her zaman. YouTube'da yorumlar yazdım. Bekliyordum böyle bir olayın olacağını. Gaza geliyor. Yemin ederim takip ediyor. Sonra o kaşıntılardan bıkıp yorganın altına girdik, ışığı kapattık. Ve bu olay başladı. Bunu ben yüzlerce kez yaptım, böyle açığa çıkardım bu şeytanı. Biraz yağmur yağmış galiba, sis de var. Duvarda tek bir böcek sis. <laughs> Sümüklü böcek, hiçbir şey yok.
Onlar için ideal bir hava zannediyordum. Allah Allah. Aniden yüzlercesi, binden fazla belki ortaya çıkabiliyor. Ve kedimiz de ortaya çıkabiliyor. Ben panjuru açtım diye. Kedim şiiri okumak için. Sarı kedi. Daha çok göreceğiz. Ne yazık ki karanlık seçilmiyor. Bu panjuru açtı. Koca belki bir şey verecek. Fakat gel pis pis yıldırım gibi kaçıyorlar. Kameraya yakalanmamak için çabuk çabuk gitti. Neyse, çayımız hazırdır. Sabah çayına erken başlıyoruz. Bakın bir şey göstereyim. Videomu yayınladım, şimdi görüyorum. Bakın burada ışık var şu an. Orada ışık var. Sayfa çıkıyor. Bir saniye.
Uyumak için en çok 4-5 dakika geçti. Bir tane hayvan.
Yan tarafta ışık var bakın.
Sesini geldi. Geldi tam pencerenin karşısına. Bense geleceğini biliyorum.
Sonra söndürülüyor.
Şaşmaz. Neden? Çünkü yemin ederim takip ediyorum. Kimse böyle.
Sonra yok, hala yanıyor. Sabah videosunu çekerken yanıyor. Şimdi fark ettim. Fakat kedi gönderildiği zaman buraya sönmüştü.